Bu videoyu tekrar National Park'ta açıyorum. Shit. Çünkü yarın hikayesi burada başladı. Otostopla El Calafate'ye dönmek için bindiğim araç şey sordum. El Chalten'e araç var mı bu saatlerde, bir fikriniz, bir bilginiz var mı diye. Olabilir dediler, olmalı dediler ama dediler istersen bizimle gelebilirsin, biz gidiyoruz. <laughs> Şilili bir aile. Müthiş bir de bir aileler yani. Çocuk kız arkadaşı ve annesi. <laughs> You are so sweet. I have to do that. <laughs> Şimdi işte National Park'tan çıkmadan piknik alanı gibi böyle bir yerde durdular. Yemek yiyeceğiz. Senin için sorun olur mu dediler. Hayır dedim. <laughs> Ne olacak? Benim için her şey şu an mükemmel. Hava o kadar temiz ve fresh ki. Ay, içime içime dolsun dolsun diye böyle fazla fazla <laughs> çekiyorum. Videoyu açtık. Yarın devam edeceğiz muhtemelen. Ciao. Odada sadece ben varım. Kapıyı istediğim gibi kilitliyorum ve istediğim gibi yatacağım. Gerçekten bugünlerdeki şansım beni korkutuyor. Guys, ben şimdi burada bir gece kalıyorum. Yarın trekkingimi yapıyorum. O güzel yerleri görüyorum. Sonra geri dönüyorum. Ve gidebileceğim 3-4 tane, 5 tane falan böyle trekking yolu var burada. Yani bir hafta kalırsınız, 1,5 hafta kalırsınız. Kalırsınız abicim. Çok güzel yer. Ben daha hiçbir şey görmedim ama biliyorum. <laughs> Bu kısmı kapatalım. Çok konuşmayalım. Yarın sabah görüşelim. Gerçekten bu odanın yayınında ve yapımında emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Çok tatlı bir gece geçirdim. Çok rahat uyudum. Şimdi saat 7.30. Hava henüz karanlık. Gördüğünüz gibi aydınlanıyor. Kahvaltımı yapıp çıkacağım. Burası hostelim. Şimdi 3 saat gidiş, 3 saat dönüşlük bir yolumuz var.
Ve hadi gençler, başlıyoruz. Önce eldiven çıktı. Sonra yağmurluk. Birazdan bere çıkacak. Çok terlemeden. Şimdi biraz yavaş yürüyorum. Terim şey olsun. Biraz geçsin. Bir de sopa arıyorum. Unuttum ben hostelde sormayı açıkçası. O batonlardan vardı. Hostelde görmüştüm. Dün gece aklımdaydı. Beremi çıkarttıktan sonra seni kafaya takacağım. İlk kez böyle deniyor olacağız. Umarım pişman olmam. Ha, burada oturma köşesi yapmışlar bak. Çok iyi değil ama hiç yoktan iş görür. Başka bir tane bulana kadar. Jesus. Ağaç kakanlar. Ben seni niye kakalıyorum ki şimdi o ağaç? Şurada, şurada, şurada. İkiyi kaçırmışız. Bu da seyir yeri olması lazım. Galiba benim gitmek istediğim noktada o. Galiba bu daha aydınlık bir yol olacak benim için. Hadi o zaman. Lanet olsun. O ne? Kayıtlı olmamız gereken anların birindeyiz. Şu ağaçlar bitsin de ondan sonra. Siz benim gözlerimin önünde misiniz? Alırım aklınızı gençler. <laughs> Hiç yanımda çikolata yok ya. Olur mu şimdi zirveye çıkıp çikolata yememek? Ya da bir elma, bir armut, bir muz. Neyim var? Ay resmen bayağı bir kuru pilavım var ha. Her yer kapalıydı, ne yapayım? Göle geldik. Hadi bir aşağı inelim bakalım da sonra çıkarız şuradan. Ay. Hi, oi, hola. <laughs>
Have a good day.
Köpükleri görüyor musun? Bakın şimdi size kamping alanı nasıl olur onu göstereyim. Onun çok iyi lan. 4 kilometre tamamlandı. Saat 10.30. Her yarım saatte bir kilometre yapacaksan İdil. Oho. Hay. Sümüğümü silmeden ne kadar dayanabilirim diye şu an bir challenge yapacağım. Çünkü son 2 peçetem kalmış. <laughs> 4 kilometrede 2 peçete harcadım. Zaten toplamda 4 tane vardı. Olmaz. Böyle devam edemez. Yok, olmuyor. Akıyor.
6 kilometre 2 saatte tamamlanmış. Kameralarla dur çek, dur çek, dur çek. Ancak. Hi. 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 Çok. Hayatımda ilk kez sonbahar görmüş gibi hissediyorum. Aklıma şey geliyor. Ushuaia'da National Park'ta gece çökecek. Korkuyorum lan şu an. Şuraya böyle bir şey müziği koyayım. Ve ben orada kalacağım. Çok güzel.
Şu andan itibaren mecburen kapatıyorum gençler. 7 kilometreye birazcık geçtik. Şu an %0 şarjla şarj şu an yapıyor, kayıt yapıyorum. Hi. 10 saat böyle kayıt yaparım herhalde doymam.
Ya hiç aklıma gelmemişti. Duramadım ki yerimde çekeyim. Şimdi suyun ne kadar soğuk olduğunu anlayabiliyorum şu an adamdan. Eğer çadırınızla çıkmayı yiyorsa birileri burada çadır da kurmuş. Ben de şimdi yerde bulduğum şu kağıdı şurada bırakıyorum. Belki bir gün burada çadır kuran birine <laughs> lazım olur.
Todas mis amigas son... Tienen marido, hijas. Ella es la única soltera.
Gençler, şimdi dönüş yoluna gidiyoruz. Dönüyoruz yani. Hiç dönesim yok da ne yapacaksın ya? Dönmek lazım. Daha El Calafate otostop çekeceğiz. Tabii vaktimiz yeterse. Umarım yeter. Burası çok güzel. Gençler. Hadi yol. Oy dağlar gerçekten şu an arkadaşlar. Oy dağlar. Bu arada biz şu an dünkü National Park'ın içerisindeyiz. O sınırların içindeyiz. Bu da bir bilgi olsun. Sadece nasıl bir dağa çıktığımızı birazcık olsun anlayabilin diye şu an şöyle çekiyorum ama hala gelenler var. Söyleyeyim, sabah saatleri çok daha iyi çünkü güneş öyle bir vuruyor ki şu güneş tepedeyken şuraya tırmanılmaz. Yani tırmanılmaz gerçekten. Yani tırmanıyorlar da eziyet. Aşırı eziyet. Ve saat 9'da en geç yola çıkın bence buraya geleceksiniz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, oldukça dik. İdi. Allah'ım. Ayakkabım çok kayıyor. Ya ben çok kayıyorum. Dikkatli olmam <laughs> lazım. Gereksiz hız yapma İdil. Bu gece burada kalsan bir şey olmaz ama ölsen olur. <laughs> Olmuş olur. Bakın. Çocuğuyla iniyor. Burada da küçük çocuk yürüyor da. Onun inişinde trafik oldu arkadaşlar. <laughs> İnemiyoruz. Çok ağır ilerliyor. Tıt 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 tıt. <laughs> Zorlu kısmı bitirdik ve ben dostumu şimdi şurada bırakacağım. Aldığım yer değil ama buradan insanlar bence görürler ve alırlar. Bu arada o dağ çıkışına 1 saatte çıkmıştık. Şunu çekmem lazım. Ama kıpırdaman lazım ben çekerken. 1 saatte çıkmıştık. 40 dakikada indim. 45 dakika diyelim. Çok bir şey fark etmiyor yani aşağı inmekle çıkmak arasında çünkü dağ sonuçta dikkat etmen gerekiyor. Hızlı olamazsın. Şimdi ölüm tehlikesini atlattık. Sırada otostopumuz var. Yani tabii 8-9 kilometre daha yürüdükten sonra. Ama çok güzel yol olduğu için nema problema. Sadece istiyorum ki bugünü taçlandırsın otostopum. Şöyle gideyim El Calafate'ye. Her şey çok güzel. Şu renklere bak. Güneş yerinde, her şey yolunda. Dönüyor, dönüyor. Neredeyse bitti gençler. İşte burası da şehir. El Chalten.
This is the city işte gençler. Turistik bir city. Şehir. İstediği kadar turistik olsun. Anlamı var o turizmin. Çok güzel. Saat şu an 7'ye çeyrek var. Son otobüs 6'daymış. Otostoptan önce bir sorayım dedim. Hani belki otostop tutmaz da onunla giderim ama zaten orada tren çoktan kaçmış. Geride böyle bir çift gördüm. İşte otostopla gidecek olan El Calafate'ye. Bu biraz umutlandırdı beni çünkü çok çok küçük bir yer olduğu için hani insan çıkar mı ya falan diye soruyor insan kendi kendine. Bol şans, lütfen gideyim, lütfen, lütfen, lütfen. Yoksa çok çok saçma olacak. Buraya çantamı getirmemiş oldum. Vallahi umudumu kaybetmiştim. Sonra böyle dedim ki hadi neşeli bir şarkı aç. Daha doğrusu şarkı açtım. Şarkı açmamıştım ve bu son zamanlarda ne zaman şarkı açsam ve çikolata yesem araştırıyor. Çikolatam yok, şarkı aç dedim. Açtım Büyük Ev Ablukada'yı. Güneş yerinde şarkısı çalıyor ama nasıl uygun böyle, o kadar güzel ki manzara çünkü. İki kere üç kere falan dedim. Sonra ki İdil dedim olmaz böyle hareketli bir şeyler aç. Arayan bulur hemen ardından geldi ve hemen ardından arayan buldu. Arayan buldu ve gol.